Merhaba arkadaşlar. Bugün bir izometrik perspektif çizimi yapacağız. Öncelikle gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Çok fazla ve çok güzel mesajlar alıyorum. Çok teşekkür ederim. Özellikle de bu perspektif konusunda siz kıymetli öğrencilerimizin sıkıntı yaşadığını fark ettim. Bir tane örnek atmıştım ama internetten bir çizim buldum. Bunu size nasıl izometrik olarak hem diyetri hem de epür düzlemde nasıl göstereceğinizi anlatmak için böyle bir şey yapalım dedim. Şimdi bizim sıkıntımız şu, anladığım kadarıyla bakış yönünde sıkıntı yaşıyoruz. Yani ön görünüş mü, sol görünüş mü, üstten görünüş mü? Bunlarda özellikle de sol ve ön görünüşte sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunun için 3 tane renkli kalem aldım. Size tek tek anlatacağım. Ön görünüş neresi, sol görünüş neresi, üst görünüş neresi? Önünüze geldi sınavda vesaire ya da başka bir yerde böyle bir perspektif geldi. Dedi ki bunu çizer misiniz? Bir, bakacaksınız bu kavalyer mi, izometrik mi? Bunu nereden anlıyoruz demiştik. Eğer ki cetvelimizi 30-60-90'lık gönyemizi koyduğumuzda bu şekilde bakın gördünüz mü? 30'luk bir açı oluşturuyorsa, şu oluşturduğumuz açı 30'luk. 30'luk bir açı oluşturuyorsa bu nedir? İzometrik çizimdir. Bakın aynısı için burada da 30'luk bir açı oluşturmuş. Gördünüz mü? Bu nedir arkadaşlar? İzometrik çizimdir. Kavalyer dediğimiz neydi arkadaşlar? Dümdüzdü. Bakın bu düz, yani ön görünüşü dümdüz bir hat üzerinde olması lazımdı. Bununla ilgili videolar var. Oradan tekrar bir kontrol edersiniz. Peki bu bir izometrik çizim. Buna tamam dedik. Yani biz 30'luk bir açı oluşturacağız ve ona göre projemizi çizeceğiz dedik. Ön görünüş neresi, sol görünüş neresi? Arkadaşlar görünmeyen hiçbir yeri size sorma gibi bir şansımız yoktur. Muhakkak ki sizin baktığınız zaman görüyor olmanız lazım. İşte o yüzden şuradan ön görünüş olarak gördüğünüz zaman sol görünüş neresi? Yoktur değil mi? Burası ön görünüş. O zaman sol görünüş bu taraf mı? Anlatabildim umarım. Burada sıkıntı yaşıyoruz. Mesela burası ön görünüş. Yani ön görünüşe buradan bakacaksınız. Buradan baktığınızda gördünüz. Buradan baktığınız ne? Sol. Sol yan görünüş değil mi? Üstten baktığınızda gördüğünüz ne? Üst görünüş. Peki ön görünüşü kırmızı kalemle yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu projeye şuradan bakıyorum. Burada böyle bekliyorum ve buradan bakıyorum. Baktığımda ön görünüşte şurayı görürüm değil mi? Bakın burayı Komple görürüm. Neden? Çünkü bakın burada duruyorum. Bunun da bir kütle olduğunu varsayın. Ve kendinizi küçük görün. Yani bu 40 santimse siz şurada 10 santimlik bir şeymiş gibi düşünün ki sanki üstü de ön görünüşmüş gibi görmeyesiniz. Anlatabildim mi? Nereden peki bu kanılara varıyorum? Binlerce öğrenci yetiştirdim arkadaşlar. Nerede nasıl hata yapacağınızı artık emin olun ki çok iyi biliyorum. O yüzden de kendinizi şurada küçük görün. Bunu da büyük bir şeymiş gibi düşünün ve bakmaya devam edin. Burayı gördüm. Ön görünüş değil mi? Şurayı da görüyor muyum? Bakın şöyle biraz uzaklaştığım zaman şuradaki parçayı da görebiliyorum değil mi? Geldim burayı da karaladım. Ne yaptım? Bakın buralar ön görünüş. Şurası ön görünüş. Peki burası ön görünüş mü? Değil. Niye? Çünkü biz sol yan görünüşte alacağımız için bakın buradan baktığınız zaman böyle gittiği zaman burası, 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 burası ve burayı görüyorsunuz. Bak böyle bakın. Buradan baktığınızda da böyle bakın. Tamam. Böyle baktığım zaman burayı da görür müyüm? Evet görürüm. Baktığım zaman eğik gibi görünür ama çizdiğim zaman nasıl çizmem lazım ön görünüşte? Dik çizmem lazım değil mi? Çizeceğiz, onu göreceksiniz arkadaşlar. Yani aslında bununla bunu epür düzlemde baktığınız zaman aynı düzlemde görüyorsunuz. Biri aşağıda kısa kalıyor, biri böyle uzun kalıyor. Çizdiğimiz zaman daha iyi anlayacaksınız. Ön görünüşte şu an bunu ekleyeceğimiz başka bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Bakın burayı çizdim, burayı çizdim, burayı çizdim ve burayı çizdim. Buralar ne? Ön görünüş. Şimdi sol yan görünüş için de sarı kalemi kullanıyorum. Sol yan görünüşümde neresi arkadaşlar? Baktığımda bakın burası. Umarım görünüyordur sarı. Burası nedir? Sol yan görünüş. Burası nedir? Sol yan görünüş. Burası nedir? Sol yan görünüş. Hocam baktım ben burayı görüyorum. Göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü siz burada küçük bir objesiniz ve buradan baktığınızda burayı ancak buradan baktığınız zaman görürsünüz. Buradan göremezsiniz. Anlaştık mı? İzometrik çizim için diyorum bunu. Burası nedir? Bir de burası. Şöylece karalıyorum. Buralar ne arkadaşlar? Sol yan görünüş. Buradan baktığımda burayı görürüm, burayı görürüm, burayı görürüm ve şu kısmı görürüm. Tamam. Geldik üstten görünüşe. Üstten görünüşte baktığımda bir, burayı görürüm değil mi? Şimdi şurada şöyle buradan yukarıdan bakıyorsunuz. Burayı görürüm. Burayı görürüm. Ve Burayı görürüm. Peki başka göreceğim bir yer var mı? Hemen sesiniz sanki kulaklarımda çınlıyor. Hocam burası. Evet. Burayı hem ön görünüşten hem de üst görünüşten görüyoruz. Neden? Çünkü burada bir yataylık var. Eğer bu şunun ölçüsüne kadar, yani şu ucu şöyle havaya kaldırdığımızı düşünün. Şu şekilde olmuş olsaydı, yani böyle çapraz değildi. Şunun devamı gibi düşünecektik ve ön görünüşte görmeyecektik. Ama bir çaprazlık olduğu için buradan baktığımızda bunu dik bir şekilde, üstten baktığımızda tıpkı şu parça gibi görünün yatay bir şekilde burayı göreceğiz. Tamam. O yüzden burayı da hem ön görünüşte hem de üst görünüşte çizmem lazım. Arkadaşlar bu böyle. Umarım mantığını anlamışsınızdır izometrik çizim için. Kullanacağımız cetvel 30-60-90'lık gönye ve de bir de tabii T cetveli. Ve kağıdınızı muhakkak sabitlemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü eğer ki profesyonel bir şey yapacaksanız kağıdınızın dağınık değil de T cetveli kullanarak bu şekilde sabitlenerek yapılması gerekiyor. Birazdan şimdi bunun artık diyetri düzlemde nasıl çizeceğimizi anlatacağım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.